Evet, ne yapıyoruz şimdi Farukcan?
Arkadaşlar bugün deney yapacağız. Deneyeceğiz. Oldu olmadı.
Ne deneyi yapıyoruz?
Şimdi suyun içine birkaç tane bonibonumuz var bu kutunun içinde. Bu kutunun içinde. Ama öncelikle burada suyumuz var. Siz görmüyorsunuz. Çünkü beyaz tabağın içine koyduk.
Hı hı.
Bakın ben dokununca şey oluyor.
Hı hı.
İçine biraz tuz dökeceğiz. Çok azıcık. Ve bunu koyacağız. Bakacağız. Rengi böyle rengini dışarıya çıkarmaya çalışacağız.
Hadi bakalım deneyelim.
Şimdi ilk önce suyun içine şöyle elimize birkaç tane alalım. Bakalım. Bir tane dizelim ilk önce tabağın etrafına.
Hı. Suya değiyor mu şu anda onlar?
Değiyor.
Hı.
Deneyeceğiz. Diziyoruz. Dizmeden atabiliriz içine ama biz öyle şey olsun diye yapıyoruz.
Hı hı.
Ama pek düzgün dizemiyoruz.
Neyse dizmesen de olur. Nasıl biliyorsan öyle.
Tamam. Biz
Hı, ama dizince güzel göründü sanki. De o kadar bonibonu var mı?
aynen.
Yediniz ya biraz önce, bırakmadınız ya. Sanki deneye az kaldı. Neyse biz de yarım ay şeklinde yaparız.
Doğru.
Yarım kalmış deneye bak.
Yarım mı kalmış deney?
Evet.
Hop hop.
Deniz Ali'nin ağzı sulandı resmen. Bonibonları yiyemediği için. <laughs>
Renkleri yok edelim hadi. Yok olsunlar renkleri.
Hmm. Renkleri yok mu olacak şimdi?
Şimdi arkadaşlar çok az kaldı.
Hmm.
Hızlıca diziyoruz. Ama size arkadaşlar renkler yavaş yavaş çıkıyor. Dediğim gibi tuz biraz yardımcı oluyor bize.
Hmm.
Ama bu biraz daha az tuz oldu. Önlerine biraz daha tuz atarsak eğer tuz biraz daha böyle renklerine bulaşır.
Hmm. Evet.
Şöyle bir şey oldu.
Tamam.
Biraz daha
Şimdi ne yapacaksın? Onları öne mi getireceksin? Öyle olduğu yerde mi duracak?
olduğu yerde duracak. Ondan sonra ortada buluşturmaya çalışacağız.
Hmm. Hmm. Bak ben bunu bilmiyordum.
Hepsini rengarenk olacak şimdi.
Bunu daha önce hatırlıyor musun? Bir çekmeye çalıştık da Deniz Ali bütün bonibonları yediği için <laughs> yarım kalmıştı. Hatırlıyor musun?
Evet. Evet.
Bakalım Deniz Ali bak nasıl renkler çıkıyor, görüyor musun?
Görmüyorum.
Göremedin mi?
Biraz daha tuz dökelim mi arkadaşlar? Merak ettim bir dakika. Heh. Şimdi birkaç.
Ay, sanki böyle desenler de oluşacak ha?
Evet bakın şu böyle suda yüzen bir şeye benzedi mesela.
Deniz Ali senin kafanı çekebiliyorum şu an.
Çek kafamı.
<laughs> Tam önümde duruyorsun.
Aa, içinde biraz parçaları kalmış. Onları da ortalarına atalım mı?
At hadi bakalım ne olacak. <laughs> Orası rengarenk olacak bence.
Hop hop. Ben tuzu fazla harcadım.
Ne yaptın ya? Yemeğe tuz atar gibi attın da attın, attın da attın.
<gasps> Onları keşke sonradan böyle pasta gibi olduktan sonra dökseydik.
Üstüne dökseydik değil mi?
Biraz şöyle dağıtacağım arkadaşlar ben bunları.
Çıkıyor.
Hop.
Aa, renkleri çıkıyor mu sanki?
Bakalım arkadaşlar.
Sanki çıkıyor mu Deniz Ali renkleri?
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. İçinden bir tane alalım.
Hı. Tamamen.
Ters koyacağız o yüzden şimdi. Renkleri bir tane daha
Hepsi ya, yok ya. Suyun içine elini koyma bence artık. Yetmez mi bu kadar deney bize?
<laughs>
Hı?
Yetmez.
Ay sanki gözü varmış gibi oldu ama.
Aynen. Aa, dur. Çok güçlü göz.
Öyle dursun bu Deniz Ali. Ya iki iken ne güzel göz gibi duruyordu. <laughs> Bak.
Dur Deniz Ali'cim. Dur Deniz Ali dokunma.
Ama lütfen ben de yapayım.
Abicim. Dur abicim. Yapma.
Deney burada bitti mi?
Arkadaşlar. Hayır. Bunun içine, bunun üstüne <laughs> bilerek tuz dökeceğim.
Bence sen bu deneyi birazcık böyle eğlenceye çevirdin gibime geliyor.
Hadi.
Hı?
Renklerini çıkarabilsek.
Çıkmış zaten renkleri yeterince bence.
İyice çıksın.
Tabağa oynatsan renkler birbirine mi karışacak?
Aynen ben de onu Acaba benim onları şimdi arkadaşlar dağıtacağız ortaya. Ardından çekeceğiz. Ne olacak?
Dur bir saniye. Faruk Cem deneyi ne yaptın? Deney biraz karıştı deney. Ne oldu? Hepsi birbirine mi girdi?
Neyse.
Bu tam size göre bir deney. Evet, karıştırmalı böyle. Sulu mulu oynamalı. <laughs> Faruk Cem sonunda bunu yapacağını tahmin etmiştim aslında, biliyor musun? Hı? Tahmin etmiştim.
Dur abicim. Şimdi arkadaşlar bunları teker teker çekeceğiz.
Bu deneyin suyu çıktı.
Ver onu.
Nereye çekiyoruz? Ne yapıyoruz?
<laughs> Bunları içine atıyoruz yeniden.
Sonra ne olacak?
Renkleri karışmış mı? Karışmamış mı?
Karışmış mı mı? <laughs> Elinle karıştırdın ya zaten.
<laughs>
Deniz Ali, ben bu deneyi sevmedim. Sen sevdin mi?
Evet de.
Evet de.
Evet.
Duydum. <laughs> Duydum, duydum. Baskı var. Deniz Ali, sevdin mi bu deneyi gerçekten?
Evet.
Peki bonibonları yesen miydi daha iyiydi yoksa deney mi daha iyi oldu?
Yesen mi?
Hı?
Tamam, belki orada kalsın.
Ama deney deneydir. Denemiş olduk değil mi?
Evet. Deney denemek. Arkadaşlar bu suyu içmek isteyen.
Tabii ki yok. <laughs> Tabii ki yok.
Ama yani yeşil oldu her tarafı. O yüzden bir tane daha dökeceğiz. <laughs>
Tamam, ben en iyisi videoyu kapatayım. Bu deney olayına bir son vereyim. Yoksa olaylar çok acı. Bakayım ellerinize. İşte ha, sizin deneyiniz budur arkadaşlar. <laughs> Deneyin cılkı çıktı.
Arkadaşlar durun. Bakın.
Deney deneylikten çıktı. Arkadaşlara veda diyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.
Görüşürüz.
Evet. Deniz Ali ya, deneyin yani deneyin sonu hiç iyi <laughs> hiç iyi olmadı deneyin sonu.
Tuzu bitirelim mi anne?
Deneyin sonu çok kötü oldu.
Ne tuzu bitirelim mi?
Bitirin bitirin oğlum, hepsini bitirin, hepsini bitirin.
Dur bunları dışarıya atalım. Ben çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir dakika daha durun. Çünkü acayip bir şey ama olamadı.